Herkese merhabalar. Milli Eğitim Bakanlığı İlkokul 4. sınıf, Ortaokul 5, 6, 7 ve 8. sınıf öğrencileri için ikinci dönem sınavlarıyla ilgili 5 tane alternatif, 5 tane seçenek sundu. Ne yapıyorsunuz? 26 Mayıs'a kadar bu 5 alternatiften bir tanesini seçiyorsunuz. Dilekçeyle okula ben bu seçeneği seçtim diye dilekçe yazıyorsunuz. Her alternatif için ayrı ayrı 5 farklı dilekçe hazırladık. Şimdi hangi öğrenci hangi dilekçeyi nasıl dolduracak ve okula nasıl gönderecek? Tek tek gelin bunlara bir göz atalım. Öncelikle ikinci dönem sınavlarını yapan öğrenciler. İkinci dönemin Mart ayında birinci sınavları yapıp bitiren öğrencilerimiz var. Ya da yapıp bazılarını yapıp bazılarını yapmayan öğrencilerimiz. Bu öğrencilerimiz için 3 tane seçenek sunuldu. Birinci alternatifi seçen öğrencilerimiz, yani ikinci dönem yapılan sınavları geçerli sayılmasını ve karneye yansıtılmasını isteyen öğrencilerimiz açıklamalar kısmındaki birinci dilekçeyi dolduracaklar. Dikkat edin, aşağıda bilgileri yazılı öğrencinin ikinci dönemde yapılan sınavlarının geçerli olmasını ve e-okul sisteminin işlenmesini istiyorum. Gereğini bilgilerinize sunarım. Velinin adı, soyadı, imzası, tarih. Buraya da öğrencinin bilgilerinizi yazıyorsunuz ve bunu okula gönderiyorsunuz. Hemen ikinci kısma gelelim, ikinci seçeneğe. Yine Mart ayında ikinci dönem sınavlarını yapan ya da bazılarını yapan öğrencilerimiz şunu da diyebilirler. Ben evet birinci sınavlarımın ikinci dönemde yapılan sınavlarının geçerli olmasını istiyorum. Bunun yanında bu notlarımı bir de yükseltmek için ikinci sınavlara girmek istiyorum derseniz eğer açıklamalar kısmındaki ikinci dilekçeyi dolduracaksınız. Bakın, öğrencimin ikinci dönemde yapılan sınavlarının geçerli olmasını istiyorum. E-okula işlenmesini istiyorum. Ayrıca notlarının yükseltilebilmesi için ikinci sınavlara da girmesini istiyorum. Bu durumda bu öğrenciye ikinci dönemde ikinci sınavlar da yapılacak Mayıs sonu Haziran ayı gibi. Gelelim üçüncü seçeneğimize. Üçüncü seçenek, birçok öğrenci bunu tercih edecektir. Birinci dönem birçok öğrencinin notları çok yüksek verildi sadece sözlüğüyle olduğu için. Yani ikinci dönem sınavlarına girmiş olan öğrencilerimizin arasından birinci dönem karne notunun aynısını tercih etmek istiyorum. Yani ikinci dönem sınavlarımın geçersiz olmasını istiyorum. E-okula işlenmesini istemiyorum. Sadece birinci dönem sınavlarıyla, notlarıyla değerlendirilmek istiyorum. Bunlar da açıklamalar kısmındaki üçüncü dilekçeyi dolduracaklar. Aşağıdaki bilgileri yazılı öğrencimin ikinci dönemde yapılan sınavlarının geçersiz olmasını ve sadece birinci dönem notlarıyla değerlendirilmesini istiyorum diyecekler. Bu durumda okuldaki, e-okuldaki notlarınız vesaire hepsi silinecek. Sadece birinci dönem notlarıyla yıl sonu notunuzu alacaksınız, karnenizi alacaksınız. Buraya yine aynı şekilde öğrencinin bilgilerini dolduracaksınız. Gelelim bir diğer seçeneğimize. Biliyorsunuz bazı öğrenciler ikinci dönem hiç sınav olmadılar. Mart ayında tam sınav olacakken okullar kapandı. Hiç sınava girmediler. Bu öğrencilerimiz için de Milli Eğitim Bakanlığı iki tane alternatif sundu. Birinci alternatif, Ben ikinci dönem sınav olmak istiyorum diyebilir bu öğrencimiz. Yani ben hiç sınav olmadım, ikinci dönem sınav olmak istiyorum. Bu hakkı veriyor. Bunun için açıklamalar kısmındaki dördüncü dilekçeyi yazacaksınız. Ve okula bunu göndereceksiniz. İkinci döneminde yapılacak birinci sınavlara katılmak istiyorum. Öğrencimin katılmasını istiyorum. Bunları dolduruyorsunuz. Okul bu durumda sizi Mayıs sonu Haziran ayında bir tane sınav yapacak. Gelelim 5. alternatifimiz. Yani ikinci dönem sınavlarına girmeyen öğrencilerimiz için ikinci alternatif. Burada da öğrencimiz şunu diyebilir. Ben ikinci dönem hiç sınava girmek istemiyorum. Sadece birinci dönem notlarıyla karne almak istiyorum diyebilir. Bu durumda ikinci dönemde bu öğrencimiz hiç sınava girmez. Bunu kabul etmek için de açıklamalar kısmındaki 5. dilekçeyi dolduruyorsunuz. Aşağıdaki bilgiler yazılı öğrencimin ikinci dönemde yapılacak sınavlara katılmasını istemiyorum. Öğrencinin sadece birinci dönem notlarıyla değerlendirilmesini istiyorum diyeceksiniz, yazıp göndereceksiniz. Şunu unutmayalım. Bu dilekçelerden bir tanesini seçip mutlaka okula göndereceksiniz ve 26 Mayıs tarihine kadar göndereceksiniz. Okul sizden şunu isteyebilir. Bunu WhatsApp'tan bize yaz, imzala, gönder diyebilir. Ya da e-posta ile bunu bize gönder diyebilir. Bu durumda bu dilekçeleri yazarsınız, imzalarsınız. WhatsApp'tan atarsınız ya da buraları kopyalayıp şu şekilde kopyalayıp bunu mail olarak da okullara gönderebilirsiniz. Okullar size bu seçeneği de sunacak. Evet, bu durumda yeni gelişme oldukça sizleri bilgilendireceğiz. Sınav düzenlemesinin sizlere hayırlı olmasını diliyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.